Lonca Medya mikrofonlarından herkese merhabalar değerli dostlar. Bir zamanlar İstanbul'a taşı toprağı altın diyerek geldik hepimiz ve kimimiz Sivas'tan, kimimiz Trabzon'dan, kimimiz Edirne'den, kimimiz Kars'tan geldik. Ama bugün İstanbul'un Beylikdüzü ilçesinde işte bu tüm illerden gelen adeta Türkiye'nin küçük bir prototipinin yaşandığı güzel bir organizasyonun içindeyiz değerli dostlar. Burada çok değerli iş insanı, Beylikdüzü'nün yakinen tanıdığı, herkesin çok sevdiği Sayın Halil İbrahim Türkgenç'in evindeyiz. Biz bugün buraya hem o taşı toprağı altın dediğimiz birbirinden güzel meyvelerin, sebzelerin yetiştiği hem şehrin merkezindeyiz hem de dışındayız aslında. Öyle bir yerdeyiz ki biraz evvel o yediğimiz nefis lezzetler, dutuyla, kayısıyla adeta sanki Malatya'dayız, sanki Tekirdağ'daymışız gibi bir hava esti. Ama bu güzel birliktelik bu anlamda Halil İbrahim Bey'in davetiyle birlikte birbirinden değerli isimler, iş insanları ve sosyal hayatta birçok STK başkanı, basın mensupları bir araya toplanmış bulunmaktayız. Bu anlamda ben değerli ev sahibimize öncelikle bir mikrofon uzatmak istiyorum. Değerli iş insanı Halil İbrahim Türkgenç neler söyleyecek? Halil abi merhabalar.
Eyvallah değerli dostlar.
Şimdi efendim duygu düşüncenizi almak isteriz. Neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun. Öncelikle hepiniz şeref verdiniz. Malumunuz meyve ikramı bizim klasiklerimizden biri oldu.
Evet.
Her sene bu zamanlarda dut, kayısı, kiraz ikramı yapıyoruz. Bir ay sonra da inşallah incir ikramı yapacağız. Biz de bundan mutlu oluyoruz. Dostları bir arada görmekten mutlu oluyoruz. Dostlara bir ikram yapmaktan mutlu oluyoruz. Allah bize ömür verdikçe siz dostlarımızla beraber olmak istiyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum.
Çok teşekkürler. Bu geleneksel hale geldi sevgili seyirciler. Gerçekten her sene rutin halde Halil abi tek başına yiyemiyor. O biliyor ki paylaşmanın ne kadar önemli bir erdem olduğunu ve paylaştıkça her şeyin daha lezzetli olduğunu bilenlerden. Bu anlamda yine ben çok değerli isimleri tek tek mikrofon uzatacağım ama yabancı kimse yok, nasıl olsa söz almak isteyen kim varsa ona doğru yönelebilirim. Mesela bir tanıdık gördüm. Coşkun Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, merhabalar.
<laughs> Şimdi efendim Coşkun Bey, şimdi siz Trabzonlusunuz.
Evet efendim.
Trabzon mu güzel burası mı? Trabzon aratmıyor burası da. <laughs>
Yani insanın doğduğu yer, yaşadığı, ailesinden ilk gördüğü yerler tabii ki her zaman insana daha güzel geliyor ama İstanbul'un bu güzide köşesi de memleketimizi bize aratmıyor. Buradaki dostlarımız, abilerimiz bizi memleketimizin özlemini bize biraz olsun böyle dindiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Her sene Sayın Başkanım böyle güzel toplantılar yapıyor, bizi bir araya getiriyor.
Hı hı. Harika.
Daha değişik insanlarla, memleketimizin güzide insanlarıyla tanışma fırsatı yakalıyoruz.
Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Memleketimizi bize unutturuyor bir nebze.
Evet.
Ama sizlerle beraber olmak da burada bizim için onur, gurur, şeref timsali oluyor.
Çok teşekkürler. Eksik olmayın.
Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun, var olun.
İyi eğlenceler diyorum.
Eksik olmayın. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Coşkun Bey de ev sahibi zira. Kayısı ve dutu yedikten sonra birazdan da horon tepecek. Değil mi Coşkun Bey?
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Pekala. Şimdi misafirlerimize tek tek uzatıyorum. Dediğim gibi söz almak isteyen varsa şöyle sizi tanıyalım efendim. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Efendim, Adnan Necat Saraçoğlu. Bu pandemi illetinden sonra yaklaşık bir, bir buçuk senedir bu bağ, bahçe, eşe, dosta hasret kaldık. Hatta birçoğumuz şair bile oldu. Yani eş dost, evet, eş dost hasretiyle.
Şiirler yazdı.
Öncelikle Halil İbrahim abiye bizi böyle bir nezih ortamda buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Kardeşlerime de görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Eksik olmayınız efendim. Şair olduk ama bugün dut yedikten sonra dut yemiş bülbüle dönmeyin sakın diyelim efendim. Size bir mikrofon uzatmak istiyorum. Sizi de tanıyalım. Bugün bu güzel davete icabet ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum bana da söz hakkı tanıdığınız için. Adım İbrahim Bıçakçı. Ben de Edirne'liyim aslen ama artık İstanbul'da olduk netice itibariyle.
Hı hı.
İnsanın doğduğu yer değil değil, doyduğu yer.
Hı hı.
Netice itibariyle biz de buralıyız. İşte biz de bu Halil İbrahim Türkgenç arkadaşımızın bize böyle zaman zaman bizi toplayarak bu şekilde izzet ikramda bulunması ve bizleri bir araya getirmesi çok önemli.
Hı hı.
Ve bu artık klasik bir şey haline geldi. Her sene nereden baksan 2-3 defa bu şekilde toplanıyoruz ve burada dertleşiyoruz.
Hı hı hı. Ne güzel. Ne güzel.
Ben sağ ol, çok teşekkür ediyorum bana da söz hakkı tanıdığınız için.
Muhabbetimiz daim olsun diyelim. Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz efendim. Biz gezmeye devam edelim. Şöyle mikrofonu uzatalım. Kolektif bir şekilde kim söz almak istiyorsanız efendim şöyle orta yere tanıyalım böyle birer birer. Çünkü hem en azından hatıra kalmış olur. Bugünü ölümsüzleştirmiş oluruz.
Doğru, güzel şey. Ben de Karadeniz'de Trabzonluyum. Adım Miktat Akçay. Başkanım İbrahim Bey, BK'da yönetim kurulu üyesi olarak hem buranın işletmesini yapan kişi olarak.
Hı hı.
Şimdi tabii virüsten dolayı kapalıyız.
Hı hı.
Başkanımız klasik gibi bir hale geldi. Her sene davette bulunuyor. Biz de teşrif ediyoruz. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Hı hı.
Eş dost şu yok günde bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Güzel, bu da paylaşım oldu. Çok iyi oldu. Başkana teşekkür ederim. Gelen arkadaşların hepsine de tanışmış olduk. Onlara da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Size de basın olarak çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
İşte Halil İbrahim bereketi versin diyoruz.
Amin.
Yönetim kurulu buradalar. Herkese hoş geldiniz. Size de iyi yayınlar diliyorum. Hoş geldiniz.
<laughs> Evet, önemli bir nokta Halil İbrahim Türkgenç'e Halil İbrahim bereketi versin.
Afiyet olsun.
Bu da önemli bir şeydi. Efendim değerli büyüğümüz neler söyleyeceksiniz?
Sağ ol. Nurettin Özel, Sivaslıyım. 1982'den beri Beylikdüzülüyüm.
1982'de çektiğim Beylikdüzü'nün ilk fotoğrafı bana aittir.
Wow.
Ve yayınlanmıştır. CNN Türk ve Habertürk'te yayınlandı. Belediyedeki ilk fotoğraf bana aittir.
Harika.
Neyse, önemli değildir. Gazetecilik mezunuyum. Ve Sayın Halil İbrahim Türkgenç'in başkanlığında kurulan ilk <laughs> Kent Konseyi'nin yönetim kurulunda bulunuyordum. Şu anda üçüncü defa Kent Konseyi'nde bulunmakla iftihar ediyorum. Ama şu anda maalesef yeni kurulan Kent Konseyi'nin yeni yönetim kurulunda bulunmuyorum. Çünkü dördüncü dönem artık olmasın istedim. Ben de yoruldum.
Allah razı olsun. Bu vesile tekrar gördük. Rabbim bizi sıhhatten mahrum etmesin diyorum. Türkgenç abimize de bu ara sıra toplulukların devam ettirmesi için de yine bekliyoruz inşallah.
Amin diyelim. Her ne kadar oraya taşınsanız da Beylikdüzü'nden vazgeçemiyorsunuz ama.
Vazgeçemiyoruz. Beylikdüzü ayrı bir güzel.
Değil mi? O da
Beylikdüzü ayrı bir güzel. Allah razı olsun.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet. Çok doğru. Sizden alalım efendim duygularınızı.
Dursun Ali Karaoğlu, Ofluyum. 20 senedir de Beylikdüzü'ndeyim. Bu toplantımıza Halil İbrahim teşekkür ediyorum. Arkadaşları tanımış olduk. Allah razı olsun diyelim.
Eksik olmayın. Oflular direkt nereye bağlılar?
Direkt Allah'a bağlılar.
Böyle meyveleri vesile ederek hasat zamanında bizleri de böyle bir araya getirir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah kendilerine uzun hayırlı ömürler versin. Sevdiğimiz bir abimizdir. Söyleyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Çok güzel ifade ettiniz. Tam bir gönül insanı. Yani sadece iş insanı olmakla olmuyor, gönül insanı. Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi sıra bana geldi herhalde. En son bana getirdin.
<laughs> Aynen. Aslında
Şimdi herkes her şeyi söyledi. Bana bir şey kalmadı ama ben de şöyle söyleyeyim.
<laughs> böyle sağdan
Sivil toplum kuruluşları içerisinde samimi olarak söylüyorum. Buna tüm kalbimle inanın istiyorum. Halil İbrahim Türkgenç sivil toplum kuruluşu olmasının yanında, bir başkan olmasının yanında güzel bir iş adamı. Aynı zamanda da dostlarına çok değer veren bir insan. Böyle günlerde, böyle zamanlarda dostlarını bir araya getirerek bir gönül şeyi yapıyor.
Gönül sofrası,
Sofrası yapıyor. Bu da bizi çok memnun ediyor. Yani ziyadesiyle. Ben Şarköy'deydim. Aradı, davet etti. Zaten her <laughs> davetine icabet etmeye katılıyorum ama onun için geldim buraya.
Harika.
Çok mutlu oldum. Böyle güzel insanları da bir arada görmekten de mutlu oluyorum.
Değil mi?
Tabii ben de teşekkür ediyorum.
Gözümüz geliyor. <laughs> Birinci Göz Grubu Müdürü Burçin Bey var yanımızda. Burçin'cim şöyle baktığımızda çok harika bir ambiyans. Hastane ortamından ya da işte şehrin o stresinden, gürültüsünden artık bıktık. Böyle kendimizi doğaya verdik. Nasıl ruh halin şu an?
Şu an çok iyi vallahi.
<laughs>
İnanılmaz keyif aldım. Çok güzel.
Ve organik besleniyoruz şu an.
Halil İbrahim abi Çok güzel, evet, organik ürünler ikram etti bize.
Keyifle yedik. Çok teşekkür ediyoruz davetiniz için de. Ben ilk defa katılıyorum ama çok keyif aldım.
Eksik olmayın.
İnşallah bundan sonrakine de davet ederseniz çok sevinirim.
<laughs> Aynen, Burçin Bey'i her zaman.
Heh, İncir'e de geleceğiz inşallah.
Ha, İncir'e geleceğiz. Burçin Bey'i de her zaman artık bu tarz organizasyonlarda görmek istiyoruz. Hastanede görmekten yorulduk artık sizi. Burada da görelim yani artık sizi.
Her zaman seve seve beraber oluruz.
O zaman midenize ve gözünüze iyi bakın diyelim. <laughs> Burçin Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi değerli dostlar, hani derler ya, gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister gerisi bahane. Aslında bugün meyve yemek bir bahaneydi. Dostları görmek de şahaneydi. Biz bir araya geldik, sohbet etmek için, muhabbet etmek için bir aradayız. Her daim ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Sohbetiniz, muhabbetiniz bol olsun. Hepinizi sevgiyle selamlayalım.